Evet, herkese iyi akşamlar. Biraz sonra dersimiz başlayacak. Canlı yayınları bağlantılarını kontrol ediyorum. Dersimiz başlamak üzere biraz sonra. İkinci sınıflar için birinci ünite işleyeceğiz. Evet, birkaç dakika bekleyelim. Arkadaşlarımız katılsınlar. Görüntü ve seste sorun var mı acaba? Evet, görüntümüz gayet net. Sesim geliyor mu? Geliyor mu? Evet, seste de sorun yok. Gayet güzel. Evet, derse katılanlar isimlerini yazarsa sevinirim yorum kısmına. Ömür Şahin görüyorum. Merhaba demiş. Merhabalar, iyi akşamlar.
Evet. Elvin Nas, hoş geldiniz. Evet, birkaç dakika daha bekleyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Evet, dersimize başlıyoruz birkaç dakika içinde. Kaynak kitabımız More and More kitabının Reading Alley kitabı. Reading Alley kitabı, Kurmay Yayınları'nın kitabı. Evet, dersimizi buradan işleyeceğiz ikinci sınıflar için. Buradan birinci ünite tekrarı yapacağız. Bütün öğrenciler bu üniteyi işlediler. Biz farklı bir kaynaktan, yani bu kaynaktan tekrarını yapacağız. Hem öğrendiğimiz kelimelerin tekrarı olacak, hem de konu tekrarı yapacağız. Evet, görüntü nasıl? Kitap okunaklı mı? Okuyabiliyor musunuz ekranı?
Görüntü eğer net değilse ekran kalitesini artırmanız gerekiyor. Görüntü kalitesini artırmanız gerekiyor. Cep telefonu ve tabletlerden ekranın sağ üst köşesinde 3 nokta var. Orada kalite ayarını 720 piksele getirirseniz daha net görüntü elde edersiniz çocuklar. Ya da bilgisayarlardan kalite artır, ayarlar kısmından kalite artır yapıyorsunuz. Oradan ekran görüntüsünü daha kaliteli hale getirmiş oluyorsunuz. Evet. Dersime başlıyorum artık. Evet, birinci ünitenin anahtar kelimeleri var. Onlardan bahsediyorum. Benden sonra tekrar edebilirsiniz. Evet, şöyle biraz daha ekranı büyüteyim. Play a card game. Play a card game. Kart oyunu oynamak. Burada English Alphabet, İngilizce alfabesi var. Okunuşlarını biraz seri bir şekilde geçeceğim. Harf harf okuyacağım. Okunuşlarına dikkat edelim. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z ya da Z harfine Z diyoruz. Z ya da Z. Ama A harfine A demiyoruz. A diyoruz. Harf harf İngilizce kodlarken A diyoruz. E harfine de I diye. E harfinde I şeklinde okuyoruz. Evet, devam edelim. Train, train, tren. Radio, radyo. Camp, kamp. Evet, devam ediyorum. Bu sayfayı geçiyorum. Şimdi burada bir tane okuma metnimiz var. Okuma metnimiz var. Biraz daha yaklaştıracağım. Bu metni okuyacağız. Daha sonra aşağıdaki soruları yapacağız. Ekranı biraz daha büyüteyim. Daha rahat okumanız için. Ekran kalitesini söylediğim gibi artırabilirsiniz. Görüntü daha net görünecektir. Şu an benim yanımdaki tabletten ben ekranı kontrol ediyorum. Gayet net gözüküyor. Çünkü buradan ilk başta benim ekranımda da görüntü kötüydü. Ekranın sağ üst köşesindeki 3 noktadan kaliteyi artır diyerek 720 piksel ayarına getirdiğimde ekran kalitesi, görüntüsü artmış oluyor. Evet, metni okuyorum. Beni takip ediyorsunuz. Sorusu olan yorumlar kısmından yazabilir.
Hello. My name is Elena. Look, this is my toy box. This is my robot. Robo. That is a balloon. That is a penguin. That is a gorilla. That is a zebra. I love my toys. Evet, metnimiz bu çocuklar. Tekrar okuyorum ve anlamlarıyla beraber okuyorum. Sorusu olan yorumlar kısmına yazabilir. My name is Elena. Benim adım Elena. Look, bak. This is my toy box. Bu benim oyuncak kutum. This is my robot. Robo. Bu benim robotum. Robo. Robotunun adı Robo'ymuş. That is a balloon. Şu bir balon ya da o bir balon. That. That kelimesini öğrenmiştiniz. Uzaktaki nesneleri işaretle gösterirken, işaret ederken that kelimesini kullanıyoruz. O ya da şu anlamına geliyor. İşaret zamiri Türkçe'de karşılığı. Türkçe derslerinde de görürsünüz. Devam ediyorum. That is a penguin. O bir penguen. That is a gorilla. O bir gorilla. Zaten kitaptaki resimden de gördüğünüz gibi burada mouse'la gösterdiğim yerde de uzaktaki oyuncaklarını gösteriyor. That is a zebra. O bir zebra. I love my toys. Ben oyuncaklarımı severim. Evet. Altındaki true false etkinliğini yapıyorum. Eğer cümle doğruysa true yazıyoruz boşluğa. Eğer cümle yanlışsa false yazıyoruz. Birinci soruyu okuyorum. This is a penguin. This is a penguin. Cümlenin anlamı söylemek isteyen varsa yazabilir. This is a penguin.
Bu bir penguen. Evet, doğru. True. True, doğru demek. İkinci soruya geçiyorum. This is a balloon. This is a balloon. Bu bir balon. Bu bir balon mu? Resme bakıyoruz. No. Hayır, değil. False olacak. Yanlış. Evet. Üçüncü cümleye geliyorum. This is a gorilla. This is a gorilla. Bu bir goril. True. Doğru. Evet, dördüncü sorudayım. This is a zebra. This is a zebra. Bu bir zebra. True. Evet. Beşinci cümledeyim. This is a robot. Bu bir robot. Doğru mu? Evet, doğru. Bu bir robot. This is a robot. True. Sorusu olan yorum kısmına yazabilir sorusunu. Devam ediyorum. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Kitabımız Kurmay Yayınları'nın Reading Alley, yani okuma pasajı, okuma geçidi adlı kitabı. Bu kitabı Kurmay Yayınları'nın sitesinden de indirebilirsiniz. Eğitim Bilişim Ağı platformundan da öğrenci girişi ya da veli girişi yaparak kitabı indirebilirsiniz. Evet. Devam ediyorum. Diğer sayfaya geçtim. Elena and Robo. Elena ve Robo. Elena ve robotu. This is Elena and this is her robot. Robo. Elena and Robo play a card game. Bu Elena ve bu onun robotu Robo. Elena and Robo play a card game. Elena ve Robo bir kart oyunu oynuyorlar.
Evet. Devam ediyorum. Look Robo. Bak Robo. This is an ambulance. This is an ambulance. Bak Robo, bu bir ambulans. What is that? What is that? Şu nedir? That is a lemon. That is a lemon. Bu bir limon. Değil tabi. That kelimesi kullandık burada. That neydi? That şu. Şu bir limon ya da o bir limon. Uzaktaki nesneleri ifade ederken kullandığımız bir kelime. That. Evet, diğer karta geçiyorum. This is a kangaroo. This is a kangaroo. Bu bir kanguru. What is this? What is this, Robo? Bu nedir Robo? This is a cake. Yummy. This is a cake. Yummy. Bu bir kek. Ya da pasta. Bu bir pasta. Yummy kelimesi nefis demek. Nefis ya da enfes. Answer the questions. Soruları cevaplandırın bölümüne geldik. Şöyle ekranı biraz daha büyüteyim. Rahat görmeniz için. Görüntüde bir sıkıntı yok zannedersem. Evet. Evet, cevaplar da geliyorlar. İbrahim Eryalçın. Öğrenciler isimlerini yazarlarsa seviniriz çocuklar. Daha çok zannedersem burada veli isimleri var. Çok güzel. Derste katılım gayet güzel. Elvin nasıl görüyorum? Ömür Şahin görüyorum. Evet. Çok güzel. Devam ediyoruz dersimize. Sorusu olanlar mutlaka sorusunu yazsınlar. Gülderen Eryalçın, hoş geldiniz. Ömür Şahin, katılım gayet güzel. Sorularınız varsa mutlaka iletin.
Evet. Answer the questions kısmından devam ediyorum soruları cevaplandırmaya. What is this? Birinci sorudayım. What is this? This is a cake. This is a cake. Bu nedir diye soruyor. Bu bir kek. Bu bir pasta. Evet, ikinci sorudayım. What is this? What is this? This is an ambulance. This is an ambulance. Evet. Üçüncü sorudayım. What is that? What is that? Şu nedir? That is a lemon. That is a lemon. Şu bir limon. Dördüncü sorudayım. What is this? What is this? Evet çocuklar, İngilizce'de telaffuz en önemli hususlardan bir tanesi. Cümlenin ve kelimenin anlamından ziyade, cümlenin kelimenin anlamını da bileceğiz. Fakat telaffuz, yani telaffuz deyince İngilizce kelimenin okunuşu, ağzımızdan çıkışı son derece önemlidir. What is this diye okumuyoruz. What is this? Telaffuza mutlaka dikkat ediyoruz. Mutlaka dikkat ediyoruz. Çok önemli. Sorumuza cevap verelim. What is this? This is a kangaroo. This is a kangaroo. Evet. Çok güzel. Bu sayfadan sorusu olan var mı? Benim anlatmamı istediğiniz yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle yorumlara tekrar bakıyorum isimlere, kimler katılıyor. Evet. Gülderen'e aferin diyorum. Çok katılım gayet iyi. Çok güzel. Teşekkür ediyorum Gülderen. Ömür Şahin teşekkür ediyorum. Evet. Devam ediyorum. Diğer sayfadan.
Evet, dersimizin yarım saat sürmesini planlıyordum. 10 dakika sonra dersi bitireceğim. Sorusu olanlar bitirmeden sorabilir. Bu arada videomuzu beğenmeyi, dersimizi beğenmeyi unutmayalım. Beğen düğmesini tıklayalım, paylaşalım. Abone olmayanlar abone olsunlar. Ücretsiz canlı derslerimiz devam edecek. Bildirimlerinizi açın, bildirim gelsin. Evet, İngilizce alfabesi. İngilizce alfabesindeyiz. Evet, harflerin İngilizce olarak kodlarken nasıl ifade ediyoruz? Onu okuyacağım. Hello, my name is Elena. I learn the English alphabet. A is for ambulance. B is for balloon. C is for camp. D is for doctor. E is for electrics. F is for football. G is for gorilla. Bakın burada gorilla diye okuyorum. Ama G harfinin kodlarken söylediğim şekli G. G diyorum. Kelimemiz gorilla. İlk harfi G. H is for hotel. H is for hotel. Hotel kelimesinin ilk harfi H harfini İngilizce'de H diye kodluyorum. I is for internet. I is for internet. I tek başına hem bir harf hem bir kelime. Ben demek biliyorsunuz. I am Murat derken, I am Murat derken, ben Murat derken bu harfi kullanıyorum. Bu harf aynı zamanda bir kelime. Ben demek I. J is for judo. J is for judo. K is for kangaroo. L is for lemon. M is for market. N is for note. O is for orchestra. P is for picnic. Q is for quiz. R is for radio. S is for stadium. T is for train. U is for university. V is for video. W is for wagon. X is for X-ray. X diye okuyoruz şuradaki harfi. Y is for yogurt. And Z ya da Z diyebiliriz. X de doğru. Z is for zebra. I love English. Ben İngilizceyi seviyorum.
Evet, son olarak bu etkinliğimizi yapıp dersimizi bitireceğim. Evet. Eşleştirme etkinliğimize geçiyorum burada. Son etkinliğimiz. <clears throat> Match the sentences with the pictures. Cümleleri resimlerle eşleştirin. <coughs> Pardon. F is for football. F is for football. B. W is for wagon. C. C harfi C. Y is for yogurt. Yogurt. Yoğurtun İngilizcesi arkadaşlar. Yogurt. S is for stadium. E. E ile eşleştirdik. E, E demiyoruz tabii ya da E demiyoruz. E harfini I şeklinde kodluyoruz. D is for doctor. D is for doctor. D harfi doktor. 5 D, D harfiyle eşleştirdik. Evet çocuklar, dersimiz bugünlük bu kadar. Daha sonra devam edeceğiz. Müsait vakitlerimde ben duyuracağım kanalımdan. Ayrıca izleyemeyenler için yarın kaydını video kanalımdan izleyebilir. Dersimizin kaydını video kanalımızdan izleyebilir. Yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sorusu olan varsa bekliyorum. Birkaç dakika daha soru alacağım yorumlardan. Kaldığımız yerden daha sonra devam edeceğim. İşlediğiniz bütün üniteleri, ilk dönem işlediğiniz bütün üniteleri bu kanaldan canlı olarak tamamlamayı düşünüyorum. Evet, sorusu olan varsa alabiliriz. Ömür Şahin çok güzeldi. Çok güzeldi. Görüşmek üzere diyor. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar Gülderen. Katıldığınız için teşekkür ederim. Evet.
Dersimize katılanlara teşekkür ediyorum. Yeniden bekliyorum. Duyurular için abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın tekrarını YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar. Sorusu olan yok galiba. Tekrar bakıyorum. Beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Herkese iyi akşamlar. Good evening. See you.